Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz ve yanımda Ahmet var. Merhaba Ahmet. O da şu anda bilgisayarın başında Minecraft oynuyor. Onun da sesleri ara sıra gelebilir. Şimdi sizinle bir savaşa gideceğim. Bunun için videoyu açtım zaten. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Zaten bu kanalı sizi eğlendirmek için kurdum. Arkadaşlar illaki böyle belki büyük bir YouTuber olabilirim ama büyük bir YouTuber olursam illaki birkaç kişi soracaktır. Bundan para kazanıyor musun diye. Evet, para kazanılıyor ama ben kazanamıyorum. Neden kazanamıyorum? Çünkü kredi kartı veya ininal kart falan gibi herhangi bir kart lazım. Bunu YouTube'a bağladıktan sonra gelen like'lar ona para olarak geliyor. Ama ben şu anda olmadığı, benimkinde olmadığı için yapılmıyor. İşte neyse, biz savaşımıza geçelim. Ben güzel bir adam bulunca videoyu tekrar başlatacağım. İşte bir tane adam buldum, buna saldıracağım. Arkada annemin falan sesi gelebilir. Klan Kalesi'ni neden boşaltmadım ki, mal gibi saldırdım. Neyse işte şunu falan. Hadi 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 gidelim. Hadi saldırın bana. Videonun sesi çok geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Şunun sesini kısalım. Ahmet'in de sesi gelebilir. Merhaba Ahmet. Sana da.
Ben iskeleti vuruyorum, üzgünüm. Öldü.
Minecraft da bilgisayarda. Delirebilir. Bunu önceden <laughs> söylüyorum.
Yeah! İki zombi.
Önceden söylüyorum bunu bak.
İki zombi gördüm.
Rahatsız olacaklar, videodan çıksın. Söylüyorum bunu önceden.
Uhu!
Ahmet sus lütfen. <laughs>
Bayram bitsin.
Hadi saldırın, saldırın, saldırabilirsiniz, saldırabilirsiniz, saldırabilirsiniz. Az bir kelimeyse artık. Arkada teyzem falan sesi gelebilir arkadaşlar. Biraz bu yüzden sessiz konuşuyorum. Küçük çocuk falan var çünkü.
Bak okçu beni burada.
Abi ama neden bir insan böyle yapar? Neden? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir iş? Bu ne? Şunu bir anlatın bana. Bu ne? Beni gıcık ediyorsunuz siz. Hadi saldırın, saldırın, saldırın.
Sıkım senin kafana.
<laughs>
Elveda zombi.
Ahmet delirdi. Ahmet delirdi gençler. Hadi. Yaşım küçük arkadaşlar ama bunu olsa bile bana velet diyenler olacaktır. Onları anda spam olarak işaretleyeceğim. Ve arkadaşım zaten hacker. Onun da kanalını yakında vereceğim linkini size. O da kanal açmış. Ben de daha yeni öğrendim.
Aha.
De.
Onda 2000 abonesi falan var şu anda. Adı Metehan, belki biliyor olabilirsiniz. Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.